CHP'den bir konuğumuz var yanımızda. CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamzaçebi. Tabii dün yapılan görüşme koalisyon ihtimalini ortadan kaldırdı AK Parti ve CHP arasında. Nedenleri neydi? Tartışıldı, konuşuldu. Hükümetin süresi, niteliği, eğitim, dış politika gibi başlıkları saymıştı Başbakan Ahmet Davutoğlu. Kemal Kılıçdaroğlu da bize bir koalisyon hükümeti önerisiyle gelmediler, seçim hükümeti önerisiyle geldiler dedi. Hemen size soralım Sayın Hamzaçebi, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Tabii
Hafızalarda hep grup başkan vekili olarak kalmışım. Teşekkür ederim, hiç mahsuru yok.
kusura bakmayın, düzeltelim.
<laughs> Estağfurullah, sağ olun.
Süre konusu tabii çok önemliydi.
Evet.
Süre anlamında koalisyon teklifiyle değil bir seçim hükümeti teklifiyle gelindi dedi Sayın Kılıçdaroğlu.
Evet, evet.
Ancak AK Partili yetkililerin verdiği bilgide bir süre konuşmadık dediler. 3 ay gibi bir süre teklifinde bulunmadık dediler. Ne diyeceksiniz?
Şimdi buna ilişkin açıklamayı bizim heyetimizin sözcüsü Sayın Haluk Koç dün yaptı. Dünkü yani Sayın Başbakan'la olan Sayın Kılıçdaroğlu ile birlikte olan o görüşmede 3 aylık bir süre için hükümet sorumluluğunu üstlenmemekte haklısınız dedi Sayın Davutoğlu. Sayın Kılıçdaroğlu'na. Sayın Haluk Koç bu görüşmeyi bu şekilde açıkladı. Haluk Koç'un açıklama nedeni de AK Parti kaynaklarından bir süre konusunda herhangi bir şey söylemedik yönünde bir takım açıklamaların yapılmasıydı. Süre bu şekilde çok açık bir şekilde konuşulmuş oluyor. Şimdi süre basite indirgenmesin. Efendim bir tek süreye mi kaldı iş? Süre önemli bir şey tabii de. Neden Cumhuriyet Halk Partisi uzun vadeli bir hükümet istedi? 4 yıllık bir hükümet olarak bunu ifade etti. Amacımız bir hükümet göreve başlarken ona bir süre biçmemek. Bir süre biçerseniz 3 ay sonra, 6 ay sonra, 1 yıl sonra seçim yapmak üzere bir hükümet derseniz ki bu örnekte Sayın Davutoğlu, Kılıçdaroğlu görüşmesi bu süre 3 ay olarak söylenmiştir. Bu hükümet hiçbir icraat yapamaz. Hem süreyi 3 ayla sınırlayacaksınız hem de bunun adına reform hükümeti diyeceksiniz. Yani ikisinin yan yana gelmesi mümkün değil. Biz neden uzun vadeli bir hükümet diyoruz? Şu nedenle ülkemizin karşı karşıya olduğu sorunlar son derece ağır. Bunu hepimiz biliyoruz. Terör yeniden tırmanışa geçti. Sadece 7 Temmuz'dan bu yana 45 güvenlik görevlimiz şehit oldu. 33 vatandaşımız hayatını kaybetti.
Bir yeniden meclisteyiz. Konuğumuz Akif Hamzaçebi, CHP'den istikşafi görüşmeleri, AK Parti ve CHP arasındaki istikşafi görüşmeleri yürüten CHP heyeti üyesi. Onu da düzelterek yeniden başlamış olalım.
Teşekkür ederim.
Süre konusunu konuşuyorduk. Aslında tek sorun değil dediniz.
Evet.
3 ay konusunda ısrarcı oldunuz, tutanaklarda var dediniz ama özellikle Bir eleştiri var. Neden o zaman CHP bu görüşmeleri zamanında kesmedi? Neden devam etti o zaman?
Şimdi şu yarım kaldı, siz Rize'ye bağlanınca onu tamamlayayım.
Peki.
Neden biz uzun vadeli bir hükümeti istedik onu anlatıyordum. Gerekçelerini söylüyordum. Terör olağanüstü bir gündem maddesi oldu Türkiye'de. Sadece 7 Temmuz'dan bu yana 33'ü güvenlik görevlisi olmak üzere 78 insanımız hayatını kaybetti. Görevlilerimiz şehit oldu. Ekonomi alarm veriyor, turizm gelirlerimiz düştü. İhracat yerinde sayıyor. Dönem dönem ihracat azalma eğilimine girmiş durumda. Döviz rezervlerimiz, Merkez Bankası'nın net kullanılabilir döviz rezervleri 32 milyar dolar seviyesinde ve büyümemiz %2-3 bandına çakılıp kalmış durumda. 2008 yılından bu yana da kişi başına gelir artmıyor, yerinde sayıyor. En kötüsü, bunlardan daha kötü olan beklentiler iyi değil. Hiçbir kişi, hiçbir insan geleceğe yönelik bir umutlu bekleyiş içerisinde değil. Biz bu nedenle reform odaklı, reform gündemli bir hükümet kuralım dedik. Bu hükümetin belirli vadelerle, periyotlarla uygulamalarını, icraatlarını iki genel başkan oturur bir araya gelir, değerlendirir her neyse. Ama baştan 3 aylık bir süre için yola çıkalım dediğiniz anda bu reform yapacak bir hükümet olmuyor. Bunun amacı anayasanın 116. maddesine göre 45 gün içinde seçim kurulamaz ise bir geçici bakanlar kurulu, geçici hükümet oluşuyor. Buna bütün siyasi partiler katılıyor. Amaç o hükümeti kurdurmayıp bunu CHP eliyle sağlamak, güya reform yapacak bir hükümet kuruyoruz demek.
Reform ve restorasyonun nitelik konusunda da aslında sizin kullandığınız, siz reform dediniz ama CHP'nin restorasyon olarak yansıyan görüşmelerdeki ifadeleri biraz da rahatsızlık yarattı AK Parti'de.
Hayır, bakın tamamen gerçek dışı, gerçek dışı.
Öyle ifade ettiler en azından. Bugüne kadar yapılanların...
Bakın görüşmelerle ilgili içeriği açıklamak doğru değil. Orada ne görüştüysek iki tarafın heyetinde bunlar kalır. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Başından itibaren biz reform kelimesini kullandık. Restorasyon, onarım, bunlar asla bizim kullandığımız kelimeler olmadı. Biz bu kavramları doğru bulmuyoruz. Biz Türkiye'nin biriken sorunları karşısında, ağırlaşan sorunları karşısında 13 yıldır bu ülkeyi yürüten Adalet ve yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi ile bir iktidar sorumluluğunu üstlenmekten kaçınmadık. Çünkü seçimden bu tablo çıktı.
Peki, evet, oraya geleceğim.
Niye kalkmadınız gibi bir şey sordunuz bana. Kalkmak diye bir şey olamaz. Bakın sadece o masada o görüşmelerin yürütülmüş olması dahi ülkede bir büyük uzlaşının, bir büyük Koalisyonun gerçekleşeceği umudunu yaratmıştır. Ve bu umut sayesinde toplumda bir yumuşama olmuştur. İki partinin tabanlarında böylesi bir koalisyona başlangıçta olan tepki azalmıştır. Taraflar birbirine yaklaşmıştır. Bu efendim, ben bunu asla vakit kaybı olarak görmüyorum.
Ama bir vakit kaybı da olmadı mı aynı zamanda?
Bu bir demokrasi adına bir kazanımdır. Birileri bunu vakit kaybı için planlamış da olabilir. Bu bizim ilgi alanımıza girmiyor ama böylesi bir tablo, böylesi bir uzlaşma masası önemli bir kazanımdır. Burada iki taraf görüşlerini birbirine ifade etmiştir ve bize göre 12 maddenin, 12 başlığın her birinde uzlaşma imkanı vardır. Koalisyon demek uzlaşma demektir. Herkes olduğu yerde durursa koalisyon olmaz. Şimdi Sayın Davutoğlu diyor ki derin görüş farklılıkları olduğunu tespit ettik, özellikle dış politika ve eğitimde. O nedenle kuramıyoruz. Bu farklılıklarımız, özellikle dış politikadaki farklılığımız daha önceden de belliydi. Koalisyon demek uzlaşma demektir. Herkes bir adım atacak. Herkes olduğu yerde durursa koalisyonu oluşturamazsınız. Biz bu adımı attık. Bu adımı atmaya hazırız, hazırdık.
Daha önce NTV yayınına katılan Erdoğan Toprak Genel Başkan Danışmanı dış politika konusunda AK Parti'de bazı esnemeler görüyoruz demişti.
Evet.
Özellikle Suriye, Mısır başlıklarında yeniden kurulabilir mi diyalog vesaire şeklinde. Bu anlamda dış politika konusunda politikalar değişmeyecek pozisyonunu koruduğunu anlıyoruz o zaman AK Parti'nin.
Evet, Sayın Davutoğlu'nun açıklamalarından ben bunu anlıyorum. Yani biz dış politikada doğru bir politika uyguluyoruz. Bundan mutluyuz, memnunuz. Bunu değiştirmemiz söz konusu değildir. Oysa bir masaya oturulup dış politika konusunda karşılıklı görüşler aktarılır ve bir uzlaşma noktası bulunabilirdi. Ben daima bir uzlaşma noktasının olabileceği kanaatindeyim. Hiçbir şey imkansız değildir.
Eğitim konusu çok tartışıldı.
Evet.
4+4 AK Parti'nin modeli, 1+8+4 sizin modeliniz. İmam Hatipleri kapatmak düşüncesi olarak ifade edilmişti AK Parti tarafından seçim meydanlarında.
Doğru.
Bir ara formül, 1-5-3-3 gibi bir ara formül teklif edildiği konuşuldu. Olmadı mı o ara formül?
Şimdi hayır, bakın şimdi bu görüşmeler bir koalisyon uzlaşması görüşmeleri değildi.
Uzlaşılamadı mı orada da?
Görüşlerimizi aktardık. Biz görüşlerimizi aktardık. Onlar görüşlerini aktardılar. Hatta biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir derinliği olduğunu bilmiyorduk. Gerçekten bu görüşmeler bizim için yararlı oldu şeklinde değerlendirmeler aldık karşı taraftan. Şüphesiz biz de onların görüşlerinden son derece yararlandık. Ama Oturalım, uzlaşalım, burada hangi adımları atabiliriz, eğitimde hangi noktada buluşabiliriz şeklinde bir görüşmeye girmedik. Çünkü bu bir ön görüşmeydi. Bunun sonucunda iki genel başkan koalisyon hükümeti oluşturalım demiş olsalardı oturup uzlaşma noktasını bulacaktık. Şimdi İmam Hatip konusu dün genel başkanımız tarafından gayet açık bir şekilde ifade edildi. Ben bir kez daha ifade edeyim. İmam Hatiplerle ilgili herhangi bir sorunumuz yoktur. İmam Hatipleri tercih eden öğrencilerimiz, öğrenci velilerimiz bu tercihleri doğrultusunda çocuklarını İmam Hatip'te okutmaya devam edeceklerdir. İsteyenler bundan sonra çocuklarını İmam Hatiplere gönderebilirler. İmam Hatip'e hangi veli, hangi aile çocuğunu göndermek istiyorsa özgür bir şekilde gönderebilir. Biz Türkiye'deki eğitim sisteminin, Türkiye'nin ilerleyemeyişinin, Türkiye'nin orta teknoloji tuzağına yakalanmış olmasının, Türkiye'nin orta gelir tuzağına yakalanmış olmasının, Türkiye'nin 2008 yılından bu yana kişi başına gelirini artıramamış olmasının temel nedeni görüyoruz. Bir rakam daha vereceğim burada eğitimle ilgili.
Çok kısa devamına geçmemiz lazım.
Bakın 7 yıl 6 aydır Türkiye'de iş gücünün ortalama eğitim seviyesi 7 yıl 6 aydır. OECD ülkeleri içerisinde en geri durumdayız. İhraç ettiğimiz sanayi ürünleri içerisinde yüksek teknolojili ürünlerin payı son derece azdır. Türkiye bunu aşmak zorunda. Onun için eğitimde 21. yüzyıla uygun çağdaş teknolojiyi yakalayacak bir sistemi yaratacağız. Bizim amacımız budur.
Bundan sonrası için de biraz konuşmak gerekiyor.
Tabii.
Kısa bir süremiz kaldı. Şimdi azınlık hükümetine dışarıdan destek, bununla da geldi. Kabul etmiyoruz dendi.
Evet.
Kapandı kapı. Mevcut hükümetin seçime götürmesi formülü zaten istediğiniz bir formül değildi, daha önce ifade etmiştiniz.
Anayasaya da uygun değil bu.
Dolayısıyla tek bir seçenek koalisyon kurma süresi bittiği zaman Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı görüşmesi sonrasında işleyecek süreç kalıyor. Öyle anlıyoruz. Bundan sonra CHP'nin pozisyonu ne olacak?
Şimdi henüz Milliyetçi Hareket Partisi ile bir görüşme yapılmış değil. Beklenti olumsuz yönde. Yani oradan bu seçeneklerin hiçbirisine destek verilmeyeceği yönünde ama bilemeyiz tabii.
Verilen mesajlar.
Belki farklı bir sonuç çıkabilir. Onu beklemek lazım ama oradan koalisyon yönünde herhangi bir karar çıkmaz ise, bir umut çıkmaz ise elbette Türkiye seçime doğru gidecektir. Ama anayasanın 116. maddesindeki yetkiyi ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın kullanmak istediği kanaatinde değilim. Onu kullanmak istemediği için Sayın Davutoğlu bize Kasım'a kadar süreli bir seçim hükümeti önermiştir. Çünkü öyle bir hükümette o bir milli koalisyon oluyor. Tüm siyasi partiler o hükümette yer alıyor. Bunu istemiyorlar. Onu bypass etmek için CHP'ye 3 ay süreli bir hükümet önerilmiştir.
Meclisten bu kararı çıkarmak isteyecekler. Meclisten bir erken seçim kararı aldırmak isteyeceklerdir.
Ki Davutoğlu da birinci önceliğim bu dedi zaten.
Evet, bunu deneyecekler. Şu an hazırlıklarını o yönde yaptıklarını düşünüyorum.
Orada oyunuzun rengi çok net olduğunu anlıyoruz.
Bakın biz seçime hazırız. Yani bu seçim konusu genellikle Türkiye'de gündeme gelince herkes seçimden korkmadığını söyler, biz seçime varız derler. O anlamda söylemiyoruz. Biz seçimin doğru olmadığını düşünüyoruz. Bunu açıklıkla ifade ettik. Seçim çözüm değildir. Çünkü seçimden tekrar benzer bir tablonun çıkması halinde, yani yine bir koalisyon hükümeti gerçeği, ihtiyacı, zorunluluğu çıktığı takdirde yine Türkiye koalisyon hükümeti arayışına girecektir. Yani o zaman ne yapacaksak şimdi onu yapmalıydık. Zaman kaybetmeye gerek yok. Onun için seçim doğru değil. Seçimde ben tablonun çok fazla değişeceği kanaatinde değilim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak oyumuzu arttıracağımızı düşünüyorum ama sonucu ne kadar etkileyecektir onu hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Böyle ben sonucu beğenmedim, seçime gireyim, ben tek başına iktidar alayım, millet bana bunu versin demek milli iradeye biraz saygısızlık etmek oluyor. Biz seçime hazırız. Asla öyle bir çekincemiz, endişemiz yok. Gireriz, mücadelemizi yaparız.
Akif Hamzaçebi, çok teşekkür ediyoruz. CHP İstanbul Milletvekili, yayınımıza katıldığınız için. Dün yapılan kritik görüşmeden sonra AK Parti CHP koalisyon masası dağılmıştı. Başbakan Ahmet Davutoğlu artık MHP'nin kapısını çalacak ve bundan sonraki süreçte bir koalisyon ihtimali AK Parti MHP arasında MHP'nin duruşu itibariyle pek mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla erken seçim formüllerini önümüzdeki günlerde konuşmaya başlayacağız. Herhalde biz de konuklarımızla hem yapılan görüşmeleri, geride kalan görüşmeleri hem bundan sonraki süreçleri konuştuk. Ankara'dan şimdilik iyi günler dileyelim Sonay ve sözü yeniden sana bırakalım.